Merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 6 batarya değişimi yapacağız. Bunun için gerekli tornavidamız, açma aparatlarımız ve vantuzumuz elimizde mevcut. Bu işlemi yapmadan önce bataryanın bitik olmasından emin olalım. Çünkü patlama riski var. Öncelikle sim kart yuvamızı yerinden çıkartıyoruz. Daha sonra burada bulunan iki adet vidayı yerinden sökmemiz gerekiyor. Bunun için tornavidamızı aldık ve iki adet vidamızı söküyoruz. Vidalar küçük olduğu için kaybolmamasına özen göstermek gerekiyor. Evet, vidalar bu kadar küçük. İki adet vidamızı söktük. Şimdi bunu vantuz yardımıyla camdan kaldıracağız. Bu şekilde vantuzumuzu camın üzerine takıyoruz. Kaldırırken de bir yandan destek alacağız. Destek alırken de evet, sen şunu çek yavaşça. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bu plastikle fazla içine ittirmeden etrafında dolaştırıp yavaş. Evet, bunu çektikten sonra tamamen çıkartmıyoruz. Önce yukarı doğru 90 derecelik açıyla kaldırıyoruz. Burada kablo bağlantıları mevcut. <clears throat> Öncelikle burada ekran kabloların bağlantıları var. Buradaki vidaları söküp ekran kablosunu çıkartacağız. Daha sonra da bataryanın kablosunun olduğu bölüm var. Burayı söküp bataryayı çıkartacağız. Ekranı sökmemizdeki amaç bataryayı çıkartırken buradaki kablolara zarar vermemek.
Dikkat etmemiz gereken buradaki yıldız, buradaki girişlerse tork. Yıldızlarımızı tek tek söküyoruz. Çok küçük kaybolmamasına dikkat edeceğiz. Bu diğerlerinden uzun, sağ üst köşede bulunan vida. Onu ayrı koyuyorum karışmaması için. Sol üstteki de yine diğerleri gibi kısa ama biraz daha diğerlerinden uzun. Bunu da ayrı koydum. Evet, buradaki metal parçayı kaldırdıktan sonra buradaki aparat yardımıyla buradaki kabloları tek tek kaldıracağız. Birinci kablomuzu söktük. İkinci kablomuzu söktük. Üçüncü kablomuzu söktük. Bir de altta bir kablo var. Dördüncü kablomuzu söktükten sonra ekranımızı ayırıyoruz. Burada kabloları karıştırma gibi bir durum yok. Çünkü hepsinin boyu birbirinden farklı ve tam olduğu noktaya geliyor. Bu yüzden endişelenmeye gerek yok. Daha sonra bataryamızın giriş kısmının olduğu yeri buradaki metali söküyoruz. Yine yıldız tornavida yardımıyla. Tabi elime tork almışım. Yıldız alıyorum. Bunların vidaları diğerlerinden uzun olduğu için ayrı bir yere bırakıyorum. Evet. Burada iki tane bağlantı var. Birinci bağlantı şarj soketine veya diğer bölümlere giden bağlantı. Bu taraf bataryanın yanındaki ise şu anda çıkarttığımız yer bataryanın kablosu.
Bunu çıkarttım. Şöyle yukarı doğru kaldırıyorum biraz. Daha sonra bataryayı yerinden çıkartacağız. Bataryayı yerinden çıkartma işlemi bataryayı ısıtarak yapabiliriz. Yalnız biraz riskli olduğu için malumu piller yanıcı veya patlayıcı. Biz bunları yavaş yavaş köşesinden kaldırarak, altından, köşesinden, sağından, solundan kaldırarak yapacağız. Evet, bunu kaldırmadan önce burada bantlarımız mevcut. 2 adet. Bu iki bantı da biraz kaldırıp sökmemiz lazım. Bunlar da yine bataryayı tutan bantlar. Bu şekilde köşelerinden kaldırarak bantları açıyoruz. Biraz daha sivri. Evet, bir tanesini söktük. Diğerinde yine herhangi bir yere zarar vermeden söküyoruz. Evet, iki bant da söktük. Şimdi bataryamızı kaldırmaya başlayacağız. Bu iki aparatımızı da kullanarak bataryayı yavaş yavaş kaldıracağız. Arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda biz bataryayı çıkarttık. Tabi böyle zedeleyerek çıkarttık. Çok dikkat etmek gerekiyor. Batarya patlayabilirdi ya da yanabilirdi. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Şimdi burada kalan atık bantları söküp daha sonra da tekrardan yerine yeni bant yapıştırıp yeni bataryamızı takacağız. Evet, şu anda az kaldı. Bir tarafını söktük. Diğer tarafını da söküyoruz. Evet, şöyle çekerek yaparsak biraz daha rahat oluyor. Evet. Eski bantlarımızı çıkardık. Yerine yeni bantımızdan bir parça takacağız.
Evet, çift taraflı bantımızdan biz tek parça koyacağız bu bölmeye. Şöyle ortasına küçük bir şey. Daha sonra yine belki batarya değişimi yaparsak diye. Tutar mısın? Çok büyük bir parça koymaya gerek yok. Önemli olan bataryanın sağa sola hareket etmemesi için, içinde şangur şungur oynamaması için yapıştırmamız gerekiyor. Evet. Bunu yapıştırdık. Bataryamız da burada. <clears throat> Bataryamızın üzerinde koruma bandı var. Bunu da sökeceğiz. Evet. Bataryamızın konumu. Öncelikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Batarya giriş yeri bu kısım olduğu için bu kısım bataryamız da bu şekilde oturacak. Bu kısım olduğu için bataryamız bu şekilde oturacak. Yerine koydum önce yapıştırmadan. Bazı yan sanayi ürünler içerisine tam olarak oturmadığı için deniyorum. Herhangi bir sorun yok. Bandımızı sökelim. Çift taraflı silikon bant. Evet, çift taraflı silikon bandımızı söktüm. Takarken dikkat etmemiz gereken baş kısmını oturtturup değdiriyoruz. Daha sonra yerine oturtturuyoruz. Hafiften de böyle bastırarak. Bakın düşmüyor. Şu anda çift taraflı bandımız bunu tuttu. Daha sonra plastik aparat yardımıyla bataryanın kendisini takacağız. Ama hemen takmıyorum. Çünkü önce ekranı takayım. Daha sonra bunu takayım ki herhangi bir sorun yaşamayalım. Evet. Ekran tutması için arkadaştan yardım istiyorum. Şimdi sırasıyla ilk önce bir dakika. En alttaki en başa takılacak. Bir dakika bırakır mısın?
Aparatla biraz zor oldu. Evet, en alttakini taktık. Sonra onun bir üzerindekini bir bu taraftakine takıyoruz. Evet, bunu da taktık. Daha sonra sağ tarafta bulunanı takıyoruz. Bu biraz yan durduğu için takmak biraz uğraştırabiliyor. Evet, bunu da taktık. Çıt diye ses geliyor zaten takınca. Ve en son bunu da taktık. Şu anda hepsi bağlı. Şimdi bataryamı bağlıyorum. Tabi bataryayı bağlamak için biraz uğraşacağız. Bataryayı bağlayamadım. Biraz altta kalıyor. Hafiften sündürmem gerekebilir. Evet, taktım. Yerine de oturtturdum. Şimdi bunu yavaşça kapatıyorum. Tamamen kapatmadan önce bir test edeceğim. Bu yüzden tam kapatmıyorum. Evet, açma düğmesi burada. Evet, taktığımız batarya tamamen boş çıktığı için şu an çalışır vaziyette cihaz. Bir iki dakika şarja taktık. Daha sonra kaldığı yerden devam edeceğiz. Evet, testimizi gerçekleştiriyoruz. Batarya şu an çok düşük olduğu için açmıyor. Biz bağlantılarımızı tamamlayıp tekrar deneyeceğiz. Evet, bağlantılarımızı tamamlayacağız. Şu anda cihazımız çalışır durumda. Öncelikle buradan söktüğümüz metali, daha sonra da buradan söktüğümüz metali yerlerine takacağız. Evet.
Evet. Bu şekilde oturtuyoruz. Oturttuktan sonra sırayla vidalarımızı yerlerine takacağız. Vidalar küçük olduğu için biraz takmakta zorlanıyoruz. Evet, en uzun vidamızı bu köşeye taktık. Tam buraya. Şimdi diğer kısa vidalarımız Evet, kısa vidalarımızı da takıyoruz. Fazla sıkmaya gerek yok. Biraz takarken zorlanıyoruz. Çünkü vidalar bir hayli küçük. Evet arkadaşlar, biz vidalarımızı yerlerine taktık. Aynı şekilde kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapatırken dikkat etmemiz gereken şey, kapağın bu üst bölümünü bu şekilde oturtturduktan sonra yavaşça üstte açıklık kalmayacak şekilde sağ ve sol kenarlarına bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra tamamen takılmış olduğundan emin oluyoruz. Daha sonra ilk söktüğümüz alt vidalarını, tork olan alt vidalarını takıyoruz. Evet, tork vida, tornavidayla.
Önce bir tanesini takıp aşırı derecede sıkmıyorum. Vidanın ucu yalama olmasın diye. Sonra da diğerini takıyoruz. Evet. Batarya değişimimiz tamamlanmış oldu. Herhangi bir sallanma, içinden bir ses gelme olayı kesinlikle yok. Evet, şimdi telefonumuzu montasını tamamladıktan sonra açıyoruz. Evet, telefonumuz açılıyor. Açılmasını bekleyeceğiz. Bataryasında herhangi bir sorun yok. Sadece şarjı tam değil. Açılınca batarya kapasitesini kontrol edeceğiz. Bataryada herhangi bir sorun var mı diye bekliyoruz. Evet. Pil az kaldı diye uyarı veriyor. Çünkü %5. Ayarlardan pil bölümüne geldik. Burada maksimum kapasitenin %100 olduğunu görüyoruz. Yani taktığımız pilde herhangi bir sorun yok. <clears throat> Evet, şarjımız çok az olduğu için telefon tekrar kapanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız.